Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Luna.
Ben Lalisa.
Bizi tanımayanlar için
İlk videomuza gidebilirsiniz.
bugün ne oynuyoruz?
Bugün arkadaşlar bir obi, yani kaçış yapacağız.
Evet.
Yeni çıktım.
Evet. Ama şu an ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu adam az önce bir şeyler... Aa!
Billy.
Ana!
Billy.
Ana! Bu, biz ne deniyor? Kız bu ne? Bu kim?
Billy.
Billi mi?
Billy.
Pilli mi? Pilli buraya.
Billy.
<laughs> Pilli adam. Alo. Oğlum bu çizgi karakter ya.
Arkadaşlar.
Biz çiziyorduk küçükken.
Arkadaşlar çöp adam.
Ha işte çöpten adam.
Arkadaşlar bu arada bunda e, şeyleriniz gözükmüyor. Anime, animasyonlarınız. Söyleyeyim onu da. Aldığınız animasyonlar.
Ben bu e, çöp adamı takip edeceğim. Çöp adam gelir misin?
Hmm, belki defterimize girer ha. <laughs> Resim defterimize.
Pardon, resim defterimden çıktınız mı? Pardon, bakar mısınız acaba? Nereye gitti acaba? Pardon. Oo, gitmiş.
Bakayım resim defterime girmiştir belki.
Hadi gel, seni bekliyorum.
Geliyorum.
Hadi gel gel gel. Yine gel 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 gel. İyi misin?
<coughs> Ahem.
İyi misin?
Ahem. Ahem öldüm ahem.
Gece havuza girdin ya, o yüzdendir. Espriyi anlamayanlar e, Brookhaven videosuna gidebilir. Hop hop, hadi gel gel gel. Beni takip et et. Atlıyorum. Aa! Gel gel, bir şey yok. Ama böyle neon yapmışlar, bir tık gözümü alıyor.
<laughs>
O yüzden bu, bu aa, burada kırmızı nokta var.
Benim gidesim geliyor bu yeş şeylere.
Bas diyor. Aa, aa. Bir daha, hayır hayır, aşağı düş.
Aa,
Ya ben aşağı düşüp tekrar gelmek istiyorum. Gel aynı anda üç, iki, bir. Gel bir daha bir daha bir daha.
tamam.
Arkadaşlar anlamayanlar için parkuru bitiriyorsunuz. Ee, bu adam konuşuyor bir şeyler. Bu kırmızı e, onun üstüne geliyorsunuz düğmenin. Ve sizi böyle zıplatıyor. Böyle ok gibi bir şey çıkıyor.
Çok eğlenceli.
Evet.
Hadi gidelim.
Ben üç dört oh my god. Bir tık.
Bu ne?
Lazerli yerler kötü.
Zor.
Ajan şeyine girersek o, o, konuşamadım. Ama ben tekte geçtim.
Ben de.
Hadi evet, Lalisa da geldi. Yukarı gidiyoruz. Zirvelere çıkıyoruz galiba. Az önceki çizgi şey adam nerede acaba?
Evet, konuşmayın artık
Kim? Ha. Bunlar bir diye bir şeyler anlatıyor. Bu düğmeye bastım, ne oldu? Ha, tamam. Şu çocuk nereye gitti?
Ben havalanacağız diye düşünmüştüm orada.
Aa, aa. Aa, silahla vuruyorlar bizi. Çok ayıp. Ne yaptık ki ya, Allah Allah.
Vallahi ben de tuhaf tuhaf hiç gidiyorum da ne olduğundan haberim yok.
Geliyorsun değil mi? Arkamda mısın?
Geliyorum.
İyi, arkamda ol. Ay! Orada boşluk olduğunu görmedim. Ya sonda da düşmezdim ya.
<laughs>
Ben orada boşluk yok sandım. Pek göremedim. Meğer burası boşmuş.
Hoş geldin. Evet.
Hoş buldum. Bak dikkatli gel. Bak dikkatli gel diyorum, arkamdan geliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu oyunda içe girme şeyi yok. Yani içe giriyoruz.
Hı, evet yani böyle bakın.
Bak evet gel.
Hı, bu neydi bir bölümde? Aa, bu altımızdan gidiyor mu?
Evet. Gidiyordu sanki.
Ben, ben...
<gasps> Bazı noktalarda gidiyordu arkadaşlar da.
Ana havalandır. Ay pardon. <laughs> Bu neydi?
Arkadaşlar ben öldüm.
Helikopter, helikopter, kopter.
Ben öldüm arkadaşlar.
Olsun, gele, gelirsin. Ben bekliyorum seni.
Le.
Bana istek atmayın ha. Herkes atıyor.
Aa, herkes yatıyor mu? Helikopter, helikopter. Evet.
Lütfen videolarımızı beğenin arkadaşlar.
Bir de yorum yapın arkadaşlar.
Yorum yapın. Bak bazıları geliyor.
Kimse yorum yapmıyor.
Bazıları geliyor, video izliyor, zevk de alıyor. Gel ben girdim.
Ben de giremiyorum. Ha, girdim.
Bazıları geliyor.
Aa, benim benim bir, bir tanesi içeride kaldı. Bir, bir işte.
Sen gelmedin ki.
Hayır. Nasıl? Geldim ya. Aa.
Ha, tamam. Hmm, kameralardan kaç. Geliyorsunuz, video izliyorsunuz. Belki de gülüp zevk alıyorsunuz. Ama bir şu like, bir beğen tuşuna bastığınızı görmedim henüz. Yorum atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Aa, değmedim ki, Allah Allah.
Evet. Arkadaşlar hiç kimse yorum yapmıyor. Bir bakıyorum mesela videolara. on sekiz görüntülenme, yirmi yedi görüntülenme. Hmm, bir bakıyorum mesela şeylere. Öyle görüntülemiyor ama gelip de bir tane yorum yapan yok arkadaşlar.
Evet yani yorum atıyorlarsa da bir iki tane yorum. Hani o kadar atıyorum, ben bir tane videomuzu gördüm. otuz iki be görüldü. Çok da beğendim görülmesi. Ama beğeniye baktım. üç beş. Yani madem izliyorsunuz ama bir beğen tuşuna da basın. Aa. Aa! Öl, ölüp bir daha gelmek istiyorum lütfen. Öl. Aa. Lütfen bir daha gel. Aa. Ha.
Hı hı.
Gel gel gel. Gel buradan gel.
Hı. Çok iyi.
Çok iyi.
Birbirimizin içine girip yapalım mı?
Ha?
Birbirimizin içine girip yapalım mı?
Aynı anda mı?
Hı hı.
Deneyelim. Olur mu acaba?
İstersen ekran fotoğrafı da çekebilirim.
Vallahi onunla uğraşamam şu an. Ay yol o taraftan, ben bu taraftan gidiyorum.
Hı.
Gel üç, iki, bir. Gel.
Al.
Olmadı ama olsun bir şey.
Bir şey.
Aa, bir tane daha yapıyoruz. Hadi gel.
Oha.
üç, iki, bir. Gel bir, iki, üç. Yes. Çok güzel. Şimdi kırmızı yere sakın basma. Vallahi lazerlerden gidersin.
Yeah.
Hop. Hop. Galiba şuranın içine atlayacağız. Hadi gel.
Bence de.
Ben atlamadım ama kabul etti.
Ben de atlamadım kafadan.
Hmm, acaba hızlı yer gelir mi?
Bilmiyorum, inşallah gelir.
Bak gene konuşuyor ya. Bır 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 diyor.
Arkadaşlar ben, ben hızlı yerleri çok seviyorum bu arada, onu da söyleyeyim.
Hmm. Buradan nasıl geçeceğiz abi? Aa, buradan mı? Aa, buradanmış. Hadi gel. Hadi gelsene. Bak yol buradan gidemiyoruz. Mecbur buradan gideceğiz.
Tamam.
Burayı kırdık.
Ay. <clears throat>
Aa, uçacağız sanmıştım ya.
Ben de.
Uçamadık.
Hayallerim.
Hayallerim darmaduman oldu gari baş olan.
Ay şurada şey var yok.
Şu şey nerede ya bizim çizgi adam? Nerede ya? Bir kere gördük de bir daha göremedik. İyi ki bizden önce başladı ya.
Yıldızlara bak. Mis gibi. <laughs>
Yıldızlara bak. Biz küçüktük.
Aa, içinden geçtim, bir şey olmadı.
Ölmez miydik? Sevdikçe büyürdük. İnşallah telif yemeyiz.
Deli.
Boş ver. Hadi gel.
Deli. Aa! En sonunda arkadaşlar öldürdü beni.
Sen neredesin?
Şu mavi yer var ya, oradayım.
Oo.
Deyince gidiyor.
Buradan aşağı atlayacağım da seni bekliyorum.
Geliyorum. Gelemiyorum.
<laughs>
Geldim.
Oh yeah. Ben neden bu kadar tuhaf sesler çıkartıyorum hiç bilmiyorum bu arada, onu da diyeyim. Hadi gidelim.
Hadi gidemiyoruz.
Ee.
Pardon, gidebilir miyiz acaba?
<laughs>
Buradanmış, gel gel.
Ama ya gitsin.
Gitmiyoruz.
Bu ne ya?
Ben gideceğiz diye düşünüyordum ya.
Ben de çok eğlendim.
Aa, burada bizi bir şey daha bekliyor. Gel gel buraya gel.
Biliyor adam mı?
Yok. O bizi beklemiyor. Basmış. Anam. Lavlar var burada. Bismillah.
Sanırım resim defterime girdi, bilmiyorum.
Olabilir.
Niye?
Geliyor musun?
Geliyor e.
Geliyor ne ya?
Aa! Arkadaşlar şuna bakın.
Hı? Aa!
Aa, hızlı yer mi?
Nasrettin dede. Nasrettin Hoca mıydı? Ha? Nasrettin Hoca değil mi ya bu? Rahmetli çok severdik. Öldü mü o ya?
Tövbe! Yok yaşıyor.
O gerçek değil değil mi? Değil diye biliyorum. Arkadaşlar hep bu ailelerimiz yüzünden ya. Bize böyle masallar anlatıyor. İnanıyoruz sonra. Hı? Bazen benim beynim çok kötü gidiyor. Bunu şimdi ben bastım, ne oldu?
Hı.
Aa, burada yer açıldı. Koş koş. Kapanırsa görürsün gününü.
Evet.
Aa! Yani böyle olur işte.
Aha ben de öldüm.
Hemen basar. Aa!
Ne?
Bize de yazık ya. En baştan başlattı.
Ya. Nasrettin Hoca'yı bilmediğimiz için.
Bence de. Vallahi biliyorum abi, yanlış hata şey yaptım, şaka yaptım.
<laughs> Nasrettin Hoca'nın fıkralarından şaka yaptık abi vallahi.
Hep Nasrettin Hoca iyi ki varsın Nasrettin Hoca. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın hocam. Ben geçtim.
O zaman da.
Tam sa
Aa, Nasrettin'in diline geliyoruz kanka kanka.
Hocam dilinizi uzatmasaydınız keşke.
Aa,
Aa! Diliyle çekti bizi.
Nasrettin Hoca'nın fıkralarını bilmediğimiz için Nasrettin Hoca'ya bir de yalan söylediğimiz için Nasrettin Hoca bize kızdı.
Evet.
Bize kızdı, dilini aldı bize.
<laughs> Diline mi aldı bizi?
Yedi. Yedi. Altı.
Ben gittim.
Nereye?
Gitmem gereken yere.
Neresi mesela orası? Uy. Ben neredeyim ya?
Sen neredesin?
Nereye gireceğim?
Oho. Hiç adamı dinlemiyorsun.
Buraya. Evet.
Hiç Kamil'i dinlemiyorsun.
Çünkü İngilizce çevirim yok.
Kamil diyor ki bu odadan gir diyor, bu parkuru yap, oradaki düğmeye bas, standları aç ve git diyor.
Kamilatton hocam.
Kamil hatta bu değil, o diğeri. Bu Kamil.
Kamilatton.
Bur- burada da bir düğme var.
Wow. Bunlar ne? bir iki üç diye.
Ne bir iki üç? Ben nereye gittim acaba? Aa, köprü açtım kendime.
Hı, ben neden böyle bir şey yaptım?
Ne yaptın?
Ha tamam, yok bir şey.
Bye bye.
Şunu diyorum.
Ben şu an sende ne yapıyorum?
Havadasın.
Aslında havada değilim, köprünün üstündeyim.
<laughs>
Prensesler için yapılmış. Elbisem de kuru temizlemede biliyor musun? Mecbur böyle giyindim. Ben niye bacaklarımı aç aç yürüyorum?
Valla bendeki de öyle.
<coughs>
Arkadaşlar bu oyunda dediğim gibi animasyon aldığınız animasyonlar bu oyunda gelmiyor.
Evet, ben bilmiyorum, ben animasyon almadığım için bilmiyorum. Ve saçma bir yere... Aa, ay gidemiyorum. Ne oldu bana?
Bismillah ne?
Buradan şuraya.
<laughs> Öldüm.
Buradan buraya. E yol nerede?
Ya valla ben de hiç bilmiyorum.
Buradan değil. Pardon, yol ne tarafta beyefendi? Bakar mısınız? Gel gel buradan galiba.
Şuraya gidecek.
Evet gel gel buradan. Nerede hiç düşmüyor. Oh my god. Galiba hemen Nana'yı boyluyoruz.
Oh my god.
Direkt koşuyorum ben. Allahu Ekber. Olmamış. Dedim Allahu Ekber der gideriz diye ama düşünmüyorum da. Aa nasıl? Aa, acaba şöyle mi git? Aa, kafam değdi.
Aa ben gidiyorum Allah vergisiyle.
Nasıl gidiyorsun kız?
Allah vergisi.
Aa dur bir dakika, ben bir şey deneyeceğim ama inşallah olur. Aha geç. E, geçtim gene öldü dedi.
<laughs> Ben de geçiyorum.
Biz galiba burada bir saatimiz burası alacak.
Evet, eğer arkadaşlar merak etmeyin, öyle bir şey olursa durduracağız. Hani merak etmeyin.
Nasıl geçtin?
Öyle.
Olduğum yerde öldü saydı beni.
<laughs> Beni de öyle yapıyor bazen. Aha.
E sen geçtin.
Yo daha geçemedim.
Hadi. Ya hayır. Sona bir tane kalmıştı.
Oha, çekiş aldım. Çekiş al. Çekiş al. Lan sonda öldüm.
Ne?
Üf, çok kötü bir durum. Bu. Ha bu tamam, anladım.
Ya.
Bu ters, bu o ters. Tamam bir tane. Hop. Tamam. Gel seni burada bek... Neredesin kız sen? E doğmadın.
Oo. Nasıl?
Doğmadın.
Yo.
Az önce öldüm dedin ya, doğmadın.
Yo, beni buradan başlattı. Bana iyilik yapıyor. <laughs>
İyisin. Ama değmedim ki ya. Of. Arkadaşlar birazdan kötü şeyler <laughs> olabilir.
Arkadaşlar ben ölsem de beni ölmemiş sayıyor. <laughs>
Kız Robux mu verdin oyuna, doğruyu söyle.
Yo.
Hmm, İçime bir yalan, bir, pa, bir yalan sekti gibi geldi ama.
Aha kırıyorum, duvarı kırıyorum ben. Kırdım ki.
Ya of.
Sen gelemedin mi?
Hayır. Biri geçiyorum, iki de ölüyorum ya.
Bu ne ya? Bunun da vakti varmış.
Değmiyorum ama öldü sayıyor beni. Sinirlendim ama. Allah geliyorum. Aa, ikiyi de geçtim.
Wow, inanmıyorum lan.
Burayı nasıl geçeceğim ben?
Neresi?
Bismillahirrahmanirrahim. Geçtim. Hadi bismillah. Allah'ımız kurban oldum yarabbim. Geçtim, ne olur öldü sayma lütfen. Ya hayır ama ya. Öf. Gıcık mısın be?
Arkadaşlar şu an şöyle bir şey oldu bu oyuna. Çok fazla tuhaf bir şeyler oluyor.
Çekicin olduğu yere kadar geldim.
Çekiç arkadaşlar, çekiç alınmıyor.
E az önce aldın ya.
Aldım gidiyor.
E kırdın ya şeyi, gitti.
Hayır.
Az önce kırdım dedin ya.
Ya kırmıştım da. Bir şey oldu.
Ne oldu?
Ha yok tamam, ben duvarın arkasındayım. Bir şey olmuş. Duvarın arkasındayım.
Gıcık ettim mi seni şu an?
<laughs>
Ben gıcık oldum ya arkadaşlar ya. Buraya geçebilen Larisa'dan başka biri var mı? Şu an aramıza yeni bir çocuk geldi. Yani konuk oyuncu değil, yanlış anlaşılmasın. Oyundaki oyunculardan. <laughs> Ama şey, oyuna bayağı daha oynayan.
Ben sizi göremiyorum.
Şu an ben biri geçiyorum, iki de ölüyorum. Biri de bazen geçemiyorum. Çekicin oraya geldim, beni öldü saydı.
Ama
Çekice geldim, lütfen ne olur ne olur. Dur bir daha deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir daha yapacağım. Şimdi olacağına inanıyorum. Hadi bakalım. Lalisa tabii geçti. Aa mis. Yine öldüm ya. Geçemiyorum. Of.
Bismillah, bismillah, bismillah. Hop.
Ben ama geç. Geçemiyorum ya.
Bir saattir deniyorum olmuyor. Yeter artık. Bu oyuncuyu yapana sesleniyorum. Burayı biraz daha kolay yap. Bir de sürekli Robux istiyor benden. Geçme, geçemiyorsan Robux'la geç. Allah Allah.
Robux'umuz kalmadı zaten.
Bismillah. Biri geçiyorum, iki de ölüyorum. Allah'ım lütfen artık yapmak istiyorum. Yeter. Olmuyor. Yapamıyorum. Yeter artık. Bence var, ben çıkmaz ayın perşembesi gidiyorum. Gülme kes.
Üf, arkadaşlar çok kötü.
Evet. Geçemiyorum. Kulağınız sağır olduysa hepinizden özür dilerim ama.
Arkadaşlar bence biz burayı durdurarak geçelim.
Aynen, ben durdurayım arkadaşlar. Geçince tekrar buluşacağız. Merhaba arkadaşlar. Ben birkaç denemeden sonra çok şükür ben burayı geçtim. Artık Lalisa'nın yanına gitme vakti diye düşünüyorum. Ve evet, hediye olarak Lalisa çıktı. Bunu alamıyor muyuz ben bunu?
Selamun aleyküm, ben Lalisa.
Aa, geçmedim diye şey kapandı. Dur tekrar açayım. Merhaba Lalisa Hanım.
Selamun aleyküm, ben Lalisa arkadaşlar.
Aleykümselam, ben de Luna.
<laughs>
Burayı basacağım herhalde. Hadi geçelim. Aa, gidiyorum. <laughs> Diyor ya yıldızlar. Ne yapacağız şimdi, buradan mı geçiyoruz? Hadi gidelim.
Evet.
Uşağıma hoş geldiniz. Buyurun binin. Evet.
Ben pilot sen olsun. <laughs>
Allah Allah. Niye ben, ben pardon, sen pilot ben hostes. Ben geçtim burayı tekte.
Allah versin.
Pardon da bir şey soracağım abi. Abiye soracağım. Abi neler diyorsun? Abi bir şey diyeceğim. Uçakta bilardo masasının ne işi var acaba?
<laughs>
Ben ne bileyim kardeşim. Ben ne bileyim yani. Bilince söyler misin? Hı? Hı? Anlamadı herhalde beni. Dilimizi biliyor musun? Bilmiyor bence. Neyse. Ha? Pardon efendim?
Aa bu ne arkadaşlar, ben buraya geçemiyorum. Tövbe tövbe. <laughs>
Oraya geçemiyor musun? Ne var kız oraya geçmekte?
Yeah. Evet, bu yüzden ben işte ben yani ben işte.
Seni bekliyorum ben burada.
Olmuyor.
Ney?
Ya bakın. Yapmaya çalışıyorum, yapmıyor. Olmuyor. Nasılsınız arkadaşlar? Uy, olmuyor ya. Oturmaktan da yağım açmış.
Geldin mi? Hah, geldin. Tamam. Şimdi ben burada ne yapacağımızı anlamadım. Herhalde bilardo masasında işlerimiz var. Bilmiyorum.
Galiba.
Aa, şurada uçtum kız sanki bir. Bir daha deneyelim. Aa, uçuyorum.
Ben uçamıyorum. Aha ben de uçtum.
Hı hı. Hadi neyse gel, buradan mı gidiyoruz?
Arkadaşlar oyunun tabii ki bazı sorunları var.
Ya ama yeter. Yine mi bura? Kartı almamız lazım. Aldım ben kartı.
Ben de.
Ay takıl. Aa, kartı alınca geçiyoruz herhalde.
Galiba. Hı? Uçağın ödemesi yapıldı. Arkadaşlar ben birkaç kere mavi yere değdim ama. Aha beyazlığa doğru. Aa deniz!
Çok şükür karaya ulaştık.
Deniz! Deniz! Arkadaşlar biraz denize girelim. Hava çok sıcak.
Girelim. Ölmezsek girelim.
Ne lan bu nasıl deniz?
Deniz üstü deniz yoktur.
<laughs> Deniz.
Neyse gel gidelim.
Bu nasıl? Buraya çıkabiliyor mu?
Aa, ben de geliyorum.
<laughs> Aha.
Ben gelemiyorum. Nereden çıktın? Hadi hadi.
Kenarda.
Şey demem yok mu? Lalin <laughs> Luna gücü. <laughs>
<laughs> Kenardan çıktım şuradan.
Ben çıkamıyorum.
<laughs> Çok da güzel.
Hmm.
Hı, ay şuradan.
Ya sen nasıl çıkıyorsun? Ben çıkamıyorum. Aa, çıktım. Tamam gel.
Hı.
Zirve iki kişiliktir gençler.
Evet arkadaşlar, bu videonun da artık burada sonuna gelelim. Etrafı da sıç.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Gel.
Oraya mı geleyim? Tam tam ortada buluşalım, gel.
Aslında karada da bitirebilirdik.
Olsun, burası güzelmiş.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet. Umarım ve artık arkadaşlar beğenmiyorsanız da yorum yapın lütfen.
Yani bir beğen tuşuna bir basın ya. Bir gör, bir gücümüzü görelim arkadaşlar ya. Lütfen.
Bir türlü hiçbir şey yapmıyorsunuz. Diyorum bir sürü kişi izlemiş ama yani kimse yorum bile yapmıyor.
Evet ya. Bir bakıyorum yorum bir iki tane. Ama izleyen sayısı yorumdan çok daha fazla. Evet arkadaşlar, tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. O zaman bu videoların devamı için abone olun ve like atın ve yorum atın artık ya.
<laughs> Evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.